Evet Neşe Hanım, şimdi elma sirkesi nasıl yapılır? Doğal ve
Doğal elma sirkesi nasıl yapılır?
evet.
Ee, ziraat elması değil, yerli köy elması.
Evet, şu şekilde gösterelim.
Aynen, yerli yerli köy elması, eski ata elmaları.
Evet, ata tohumu.
Ata, evet, ata elmaları. Elmayı incecik incecik doğruyorsun çekirdeğiyle, dış kabuğuyla beraber. Ondan sonra bir kaba yerleştiriyorsun. Yerleştirdikten sonra e, üzerine ılık su koyuyorsun. Ilık su, ılık suyu ağzına kadar dolduruyorsun. Doldurduktan sonra bir bardak e, elma sirkesi koyuyorsun ama doğal. Doğal elma sirkesi maya olarak. Ondan sonra bezle üstünü kapatıyorsun. Kesinlikle ağzını e, şişe şey kap, bu kapakla kapatmıyorsun. Bezle kapatıyorsun ağzını. Ondan sonra o elmalar havaya kalkıyor. Havaya kalktıktan sonra teker teker oluşmaya başlayınca tamamıyla dibine süzülüyor. Dibine süzüldükten sonra bir ay bekletiyorsun. Sirke oluşmuş oluyor. O oluşmuş olduktan sonra süzüyorsun elma sirkesi.
Teşekkürler.